Sarı ışık yandığı anda kornaya basar mı?
Hayır, neden basalım da?
Ben hiç korna hiçbir zaman kullanmıyorum. Küfür etmek demek.
Hızlanmam gerektiğini düşünüyorum. Panik oluyorum.
Hayatta basmam. Trafikte kimse kimseyi rahatsız etmek zorunda değil.
Basmam, belki adamda bir sıkıntı olabilir, acemi olabilir, korkutmama amaçlı. Şu anda mesela sarı ışık yanacak, hazırlıklı beklememiz lazım tabii ki.
Tabii paniğe de sebep oluyor şimdi. Acemi şoförler korkabiliyor, aniden kalkış yapabiliyorlar, kazaya sebebiyet verebiliyorlar.
Sarı ışık yandığı anda kornaya basar mıyız?
Vallahi basmıyorum, bekliyorum.
Trafik ışıklarında sarı yandığı anda kornaya basar mısın?
Basmam.
Neden peki?
Beklerim çünkü. Kırmızı.
Peki basıldığında rahatsız oluyor.
Aynen, çok rahatsız olurum gerçekten.
Ki şimdi önde araba var. Adam arkada kornaya basıyor. Varsam öbür arabaya vuracak.
Yeşil ışık yanar yanmaz korna sesleri yükselmeye başlıyor. Birkaç saniye beklemeye tahammül edemeyenler sadece kendilerini değil trafikteki diğer sürücüleri de riske atıyor. Trafikte sürücülerin çoğu kez maruz kaldığı durumlardan biri sarı ışık yandığı anda arkadaki sürücünün ard arda kornaya basması ya da selektör yapması. Çoğu kez aracımızı park edemiyoruz bile. Bunun adı tahammülsüzlük. Peki bu duruma uzmanlar nasıl yaklaşıyor? İşte cevabı.
Kırmızıda basmak, daha sarıya geçerken sabırsızlıkla rahatsız edici bir şekilde basmak trafik kültürünün tam olarak oturmadığını gösterir.
Sebebi ise
tahammülümüz azaldı birbirimize. Hataya, sorunlu davranışa, eksik davranışa tahammülümüz azaldı. İkincisi hayat telaşı, yani hayatın içerisinde sürekli bir yerlere yetişmek zorunda kalmak bizi buna itebiliyor.
Sadece kornaya basmak değil, yaşanan ve kötü sonuçlar doğuran trafik kavgalarının da sebebi bu tahammülsüzlükten geliyor.
Trafikte küfürleşme, trafikte birbirine hakaret etme de yine mutsuz, doyumsuz bir yaşamın ürünü olarak ortaya çıkıyor. Yaşamdan istediği doyumu alamayan insanlar birilerine bir şeylere kızmak zorundalar. Bütün hırsını ve hıncını karşı tarafa aktarabiliyor. Yani yaşam doyumu, tahammül seviyemizin düşmesi bunlara sebep oluyor diyebilirim.